Üzerinde yaşadığımız yerküre, insanoğlunun sorumsuz davranışları nedeniyle büyük bir felakete doğru hızla ilerliyor. Her gün sayısız bitki ve ağaç türü yok oluyor. Ülkemizin eşsiz gölleri şimdiden kurumaya başladı. Dünya, küresel ısınma ve iklim değişiklikleri nedeniyle kuraklık, sel baskınları ve yangınlarla boğuşurken insanoğlu bilinçsiz bir şekilde kendi sonunu hazırlıyor. Peki her afetten sonra bulunduğu yeri terk eden ilk çağ insanları gibi mi olacağız? İşte 1997 yılında kurulan İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi, bir taraftan ortaya koyduğu akıllı projelerle bu sorunların üstesinden gelmek için mücadele ediyor. Diğer taraftan İstanbul'u yetiştirdiği dış mekan süs bitkileri ve ağaçlarla donatarak insanımızın yaşam kalitesinin arttırılması ve çevre bilincinin gelişmesi için çalışıyor. Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlığı döneminde başlatılan çalışmalarla İstanbul'un bağrına 10 yılda yaklaşık 11 milyon ağaç diken İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi, devasa projelerle şehir ve belediye ormanları kurulması için de çalışmalarını sürdürüyor. 250 bin metrekarelik dev alana kurulmuş Alibeyköy Fidanlığı ve 110 bin metrekarelik Pendik Fidanlığı İstanbul'u ağaçlandırma projesinde önemli bir yer tutuyor. Fidanlıklarında her türlü dış mekan süs bitkisi, meyve fidanı, yer örtücü ve çalı grubu yetiştiriliyor, aynı zamanda bunların satışı yapılarak halkımıza güvenli alışveriş imkanı sunuluyor.
Yine yıllık 150 bin metreküplük toprak üretim kapasitesine sahip Alibeyköy ve 100 bin metreküplük üretim kapasitesine sahip Pendik tesisleriyle de ülkemizin bitkisel toprak ihtiyacını karşılıyor. İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi olarak İstanbul'umuzun zeminini kaliteli bir kumaş gibi düşündük. Bu kumaşı peyzaj ve proje çizim atölyelerinde karış karış çalıştık. Hazırladığımız planları İstanbul'un kavşaklarına, yol kenarlarına uyguladık. İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi'nin tecrübeli ve seçkin kadroları sizlerin görmüş olduğu bu güzelliklerin mimarıdır. İstanbul'un insanları temiz, çevre düzenlemesi yapılmış yollarda araçlarıyla seyrederken veya yürürken ağaçlar, güller ve çiçekler arasında kendilerini ayrıcalıklı hissediyorlar. Sürekli problemlerinden yakınılan İstanbul, düzenli olarak bakımı yapılan modern bir park görünümüne dönüşüyor. İstanbul için hayati öneme sahip baraj havzalarında ağaçlandırma projesini, İSKİ tesislerinde de çevre düzenleme ve peyzaj uygulamalarını hayata geçirdik. İstanbul'daki mezarlıkların ağaçlandırma ve peyzaj çalışmaları insana verilen önemin bir diğer göstergesi. Bu çalışmalarla mezarlıklar yeni bir çehre kazandı. TEM Otoyolu Mahmut Bey Kınalı arası ağaçlandırma çalışmaları başarıyla tamamlandı.
İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi, kalıcı güzellik sağlamak için -35 derece soğuğa, artı 50 derece sıcaklığa dayanıklı ve 8 ay boyunca çiçek açan dünyaca ünlü Meyland güllerinin üretimini ve satışını yapıyor. İstanbul'un her tarafını tüm renkleriyle süsleyen bu gülleri sizler de temin ederek bahçenizi, park ve yollarınızı güzelleştirebilirsiniz. İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi ile laleler ana yurduna döndü. Her birimizin çocukken resim defterine çizdiği güzelim laleler artık İstanbul'u bir baştan diğer başa o harika renk senfonisiyle donatıyor. İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi sadece İstanbul'da yeşil alan çalışmaları yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri de geliştiriyor. İstanbul'un Silivri, Çatalca ve Şile ilçelerinde alım garantili mevsimlik çiçek ve lale soğanı, Geyve, Pamukova ve Yenişehir'de Meyland gül yetiştiriciliğiyle tarım alanlarının korunmasını sağlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'ın bizzat öncülük ettiği projeyle 230 bin köylü için yeni bir geçim kaynağı oluşuyor. İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi ayrıca bahçıvanlık ve çevre bilinci kursu düzenliyor. 10 hafta süren ve toplam 12 farklı dersten oluşan kurslarda teorik ve pratik eğitimler veriliyor, binlerce vatandaşımız yeni bir meslek ediniyor. Artık İstanbul'un küresel ısınmadan gözü korkmuyor. İstanbul, çevre yapısı, yolları, kavşakları, refüjleri, yemyeşil, rengarenk park ve bahçeleriyle parmakla gösterilen bir dünya şehri. İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi olarak İstanbul'un dünyanın en gözde şehri olması kararlılığıyla çalışıyoruz. Bu yolda bize desteklerini hiç esirgemeyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'a ve İstanbul sevgisi ve duyarlılığını çok iyi bildiğimiz Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarlığımızı sunuyoruz.
Toprağı yeşile, insanı doğaya kavuşturmak kadar onu korumak ve geliştirmek gerekliliğinin bilincinde olan İstanbul Ağaç ve Peyzaj Anonim Şirketi, daha yeşil, daha huzurlu bir dünya için, yaşam kalitesi yüksek, sağlıklı nesiller için ilk günkü gayreti ve inancıyla çalışmalarını sürdürmeye, kaybolan güzellikleri insanımızla buluşturmaya devam edecek.